Merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi Hunger Games'ten hep beraber bu birlikteyiz. Şu anda yanımda Umut var. Maalesef onun mikrofonu yok. Umut'un mikrofonu olmadığı için e, sadece ben konuşacağım. Ama Umut'la biz Skype'den konuşabiliyoruz. Evet, şu anda ben Umut'la konuşacağım. Umut. Abi sen şu anda ne yapıyorsun? Ne parkuru lan? Suyun üstünde dolaşıyorum. Arkadaşlar e, şu anda yani bütün konuşmaları hep ben yapacağım. Umut'un mikrofonu. Umut yarın mikrofon alacak mısın? Umut yarın mikrofon alacakmış. Yüzde yüz dedi bana. Vay, evet. Şu anda kuzeni ona dedi ki inşallah o mikrofonu kırarsın. Evet. Sen ona ne dedin? Sen ona ne dedin lan? Nikola. Abi şu Nikola var ya, kit seçmemiş Nikola. Ş- seçmedin ama şeytansın. A, e, şeyin kuzeni anasını arıyormuş. <laughs> E, Umut'un kuzeni. <laughs> Şeyin kuzeni ama şeyin kuzeni. E, doğru dedim, şeyin kuzeni ama sen bir şeysin. Şimdi bana fuck you dedi. Kendin, kendin hakkında konuşmayı kes. Kendimi affedersin, seni tanıtı seni tanıttığımı unutmuşum. O lafları paketlerim, götüne roketlerim. Ne oldu, çok mu şaşırdı? Çok mu büyük laflardı? Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Başladık. Başladık. Ben kaptım. Bak arkana bak, görürsün. Demir botlan altın. Altın pantolon. Demir botlan. Arkanızdayım şu anda. Umut. Arkandayım ben. Ha, ne gerek var ya? Oh yes. Oh yes. Oh yes. Yeah, we know yes.
Aa. Aa. Lan. Ben çıktım da şu, şurada bir tane çocuk var. Chest. Herkes ağaçtaki chest'e daldı ve aldılar. İleride küçük de olsa. Oha, çocuğa demir kask çıkmış. Demir pantolonum var. Yeah. Altın pantolon atayım mı sana? Dur senin yanına gelirim. Gelum. Gahum, gahulum, gahulum. Geldim, al. Al suyu attım. Oh. Al beni, al beni, al beni, al beni, al. Şurada bir tane demir kılıçlı bir tane Hades var galiba. Burada Hades var. Gelsene adam, Hades'i alak. Demir göğüslükten kaskı ben alırım. Yemin et. Çocuğu alıyoruz, tamam mı? Kaçıyor lan. Asiktir, çocuk kaçtı. Gel çocuğa da alak. Çocuğu aldım. Aa! Sen bana mı daldın? Abi bana bot kaskı ben aldım. Göğüslüğü bana ver. Pantolonu al. Aa! Sanki ben ölmeyeceğim. Öldüm. on bire gel, on bire. Adam tahta kılıçlı lan, nasıl çocuğu? Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz. Ciao. McQueen.